Ben alışverişe giderken yanıma kimseyi almam. Çekemem kimseyi. Mıy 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 mıy. Benim enerjime yetişemezler. Çok hızlıyım ben. Ben sadece alışveriş sistemi alıyorum yanıma. Kimseyi almıyorum. Alıyorum yanıma alışverişten anlamayan bir insana. Bu güzel mi diyorum? He he. Bu güzel mi? He he. Aldırıyor bana hepsini. Ertesi gün bu sana olmadı. Bu sana. E sen aldırdın bana bunu. Teknolojik aletlerden anlayan birisini alırım. Ben bir teknolojik alet gösterdiğim zaman bu ne? Ne işe yarıyor? <laughs> Dememeli, anladın mı? Ben alışverişe hayali kocamla gidiyorum çünkü gerçeği yok. Mağazaları hayali kocamla geziyoruz. Bu nasıl diyorum? O sana olmaz diyor. Sinir ediyor, gıcık ediyor beni. Hayali bile gıcık etmeye yetiyor yani. Ben yanıma sadece paracıklarımı alırım. Harcadıkça kazanırım, harcadıkça kazanırım. Ben alışverişe yeni maaş almış arkadaşımla giderim. Çünkü yeni maaş alan insanların yemek ısmarlama ihtimali daha yüksek oluyor. Ben alışverişe dayımla giderim, amcamla yaparım, kankamla dönerim. Ben de her an her şey değişiyor. Ben alışverişe eski sevgililerden biriyle gidiyorum. Malum poşetleri taşıyacak biri lazım. Sadık nerede kaldın sen? İki poşeti taşıyamıyorsun ama yürü. Ay ben bütün kankalarımla beraber gidiyorum. Çünkü birine söylesem diğeri kırılacak, diğerine söylesem diğeri kırılacak. O yüzden 55 kişi böyle kavimler göçü gibi geziyor.